Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Şöyle biz yeni evimize geldik. Oradan da bir pazara geçeceğiz. Mustafa Yiğit'in köpek sevgisi, hayvan sevgisi. Aynı babasına çekmiş. Şöyle evin durumlarını bir gösterelim. Kamerayı çeviriyorum. Ne olmuş, ne bitmiş? Ben de epeydir gelmiyorum. Merak ediyorum. Güneş olduğuna bakmayın arkadaşlar. Hava buz. Montlarımızı giydik sıkı sıkı. Bir de motora binince yel alıyor. Şimdi evimize girelim. Ne gelişmeler olmuş. Bey, sendeyiz.
Evet İrem, hazır mısın?
Evet, hazırım.
Çok büyük değişiklik oldu. Aynen. Bak çeşmeyi buraya aldırdım.
Benim için mi şu tahtada? Rahat geçeyim diye.
Bak dışarıya çeşmeyi buraya aldırdım.
Evet. İyi. İyi Ramazan.
Gel.
Arkadaşlar bakın şurada çeşmemiz olacak. Yani köy evinde çeşme olmazsa olmaz. Şurası doğalgaz saatimiz zaten. Panom saat mi? Siz anladınız. Ben çeşme olsun dedim ya köy evinde. Ay Ramazan dur geniş arkadaşlar şurası merdiven boyu. Şurada da var Ramazan çeşme.
Ya o giderken giderken içerideki suyu boşaltmak için.
Evet.
Yani don olur, patlak olur.
He. Şöyle arkadaşlar eşim temizlemiş görebilirsiniz.
Saat de oraya gelecek ya ya.
Evet.
Şuraya saat gelecek.
He. İyi. Çok güzel olmuş. Evet bakın. Yani bir çıkalım aç Ramazan evi sen. Yani her şeyde bir iyi oluyor ev. Daha iyi oluyor.
Durun.
Bakın arkadaşlar şuralar falan yapılmış merdiven boyumuz. İnsanın içi açılıyor. Eşim buraları temizlemiş. Evet mutfağımız. Kilerde daha bir şey yok arkadaşlar. Ee, dolaplar çıkınca yapılacak. He, boyası yapılmış. Yani Ramazan pek de cırtlak durmuyor.
Daha bu ilk katı ya, bir kat daha olacak.
Arkadaşlar şu an kamerada çok farklı gözüküyor ama koyu gözüküyor.
Bakayım.
Baksana kamerada değil mi?
Ha, bu kadar koyu değil, daha açık.
Evet daha açık çünkü eşim bana gönderdi kendi telefonundan koyu çekmiş. Ama bakın şurada belli yani. Bakın şu alçının rengi şu boyanın. Neymiş rengimizde? Mavimsi gri.
Hmm.
Yani gri, açık gri. Anladınız mı?
Propeller nasıl olmuş?
Aa, harika Ramazan. Wow. Vay be, mutfak bir şeye benzemiş. Şuraya bak.
Yani buraya spot gelecek üç tane.
Evet. Çok güzel. Bakın arkadaşlar bayağı yani toparlamışlar. Kombi yeri. Bir sürü priz var Ramazan baksana. Değil mi?
Aynen.
Ay. Çok güzel olmuş. Eşim temizlemiş buraları etmiş. Mustafa Yiğit neredesin? Şurada antrenin stropiyerleri arkadaşlar. Stropiyer dediğim işte şunlar, bilenler bilir.
Köşede şurada.
Aynen. Çok güzel olmuş. Şimdiden bile yani bir şeye benzemiş. Evet salon. Salonumuza geçelim. İyi ya Ramazan. Ne yapacaksın?
Ne, değiştirelim mi diyorsun?
Rengi mi?
He.
Yok bence güzel ya.
Ferah olmuş değil mi? Arkadaşlar bir kat daha vurulacak. Böyle olduğuna bakmayın. Bakın bir kat daha vurulacakmış boya. Sizce nasıl? Şuraları boyadın mı Ramazan?
Yani.
Vay, oralar çok uğraştırıcı değil mi?
Uğraştırdı köşelere falan çıkartmak.
Arkadaşlar aslında ben kırık beyaz dedim eşime. Eşim de kırık beyaz diye almış boyayı ama gelin görün ki mavimsi gri çıkmış.
Ya katalogda da belli olmuyor ki.
Ha, katalogda da belli olmuyor yani ee, bilmiyorum ya, bu da sırıtmamış hani. İyi bakın şöyle Ramazan değil mi?
Aynen.
Bazı renkler var hani böyle çok gri oluyor, çok lila oluyor. Eşim beni korkuttu bir de, diyor ki arkadaşlar lila olabilir renk diyor. Yok dedim ya, lila olamaz hani. Güzel güzel, çok ferah olmuş vallahi.
Aynen.
Şu salonun kapıyı ört gelmişken.
Tavanlar bitti yani. Oraları boyadık komple.
Vallahi süper Ramazan. Kurdu.
Bir kat daha vurulacak işte. Ondan sonra petekler falan takıldıktan sonra buraya bir petek, buraya bir petek gelecek.
Evet.
Ondan sonra petekler takılınca bunlar tamamen bir daha boyanacak.
Evet.
Yani bitti ya. Çoğu işi bitti.
Aynen, çoğu işi toparla. Bu, bu kadar değildi ya, değil mi? Bakın arkadaşlar çok güzel.
Aynen.
Harika. Hadi çıkalım öbür odalara bakalım. Evim evim. Evim evim güzel evim Ramazan. Şura işte şey panosu.
Sigorta.
Sigorta panosu. Şura oturma odamız. Çok güzel. Yok ya Ramazan fazla da bence şey sırıtmıyor renk.
Ya parkesi falan, parkesi falan geldiği zaman açık renk seçeceğiz parkede de.
Mavi bile değil hani. He. Evet.
Güzel olur yani o zaman.
Aynen. Arkadaşlar dediğim gibi boyada bir şeyliğe uğradık, azizliğe. Eşim şey dedi, e, kırık beyaz alayım mı? Hani ben de yok dedim. O kadar para verdin, zahmet ettin. Kapatacak mı dedim. İyi ya, ne bileyim. Bilmiyorum yani.
Ya kapılar beyaz gelecek yani bence güzel olur buraya.
Yani bizim kirada oturduğumuz evde bunlar bile yok Ramazan.
Ya.
<laughs> Geniş geniş oturduktan sonra üç dört sene sonra boyar eşim yine.
Burayı falan döndük kapıya da.
Ha. Oo.
Şuraya da bir tane büyük spot gelecek gövdeli.
Evet, şuraya lavabo işte arkadaşlar şey.
Buraya lavabo.
Abdest alanlar e, şey yapmıyor arkadaşlar, hani büyüklerimiz geliyor. Tuvalette abdest almak istemiyorlar. Biz de böyle düşündük. Alaturka tuvalet, şurası da lavabo değil mi?
Evet.
Ben de sevmiyorum zaten. Güzel oldu. Bir şeye benzemiş ya. Şura yatak odamız. İyi iyi. Ama nasıl soğuk ne?
Evet.
Ham inşaat. Anneciğim dokunma ona, gel. Heh, göbekler arkadaşlar bakın. Şöyle bir göbek şey yapmış. Buramızın zaten avizesi var yatak odamızın. Şeye, yatak odası takımımıza göre almıştı eşim evlenirken. Şuraya dolap gelsin diyorum ben bak. Büyük dolabımız şuraya gelsin. Değil mi?
Aynen.
Bayağı yer kalıyor Ramazan.
Öyle, öyle yaptık canım.
Ramazan o beyaz dolabı bile yanına koysak olur. Yeni aldığımız. Çocuklara büyük alırız olmadı. Olmaz mı?
Olur.
Heh.
Olur.
Şuraya yatak başlığımız.
Aynen. İki tarafa da priz.
Evet, oraya komodinler gelecek. Buraya petek.
Şuraya da makyaj aynası falan gelebilir. Çünkü orada priz var ya, değil mi?
Olur.
Bayağı büyükmüş. Yani şuraya, şuraya dolap koysan yine kapatmıyor.
Büyük yirmi beş metrekare orada.
Evet. Çok şükür Allah'ım olmayanlara da versin arkadaşlar. Bu kadar oldu. Rabbim herkese gönlünden geçeni, banyoda bir şey yok.
Buraların tavanlarını boyadım.
Evet.
Duvarlara da fayans geldi. Buraların işi bitiyor.
Evet, aynen öyle.
Fayansını da aldık zaten.
Evet arkadaşlar, fayansımızı da aldık. Fayansımızı da Instagram'da bir oylama yaptık değil mi Ramazan?
Aynen.
bir ve iki numaralı fayans dedik. Hangisi arkadaşlar dedik. En fazla iki numaralı fayansa oy gelmiş. Ee, onu aldık biz de.
Burası senin odan artık.
Bak güneş alıyor güzel.
Sen
Mustafa Yiğit bak senin odan. Yatağını nereye koyalım senin?
şuradaki prize kablo çekemedim.
Niye?
Beton atılırken yıkanmış bir şey olmuş borusu. Şurada var da burada kablo yok.
Ya.
Ya baştan kırmak lazım.
Bırak boş ver ya.
Ya yani getirmek lazım.
Gerek yok yani. Priz çok ya ev.
Evet, normalde priz bak burada var. Ondan sonra orada televizyon şeysi var.
Aynen. Ee, aynen öyle. Dolabı şuraya gelir herhalde çocukların dolabı düşündüm de, değil mi? Çünkü buraya gelse prizi kapatıyor. Değil mi Ramazan? Yataklarda birinin başı şuraya, birininki de şu. Yok, orada petek var.
Şuraya konuş.
Evet, aynen.
Ama zaten hemen televizyon takacak değil mi?
He yok canım, ne televizyonu? Ne yaşları kaç? <laughs> Şuraya gelir birisi, birisi de şuraya gelir.
Yani.
Çalışma masası var daha. Güzel ya, genişliği güzel bence. Burasının da göbeği şöyle arkadaşlar. Buraya da bir avize gelecek çocukların odasına göre.
Aynen onu da bir yere gidelim bir yere gidelim.
Olur. Kapıların ölçüsü alındı dün.
He, alırdı. Öyle.
İç kapılarımızın. İyi ya. Bu bile ya. Ay çelik kapımın pisliğini görmeyin arkadaşlar. <laughs> Eşim de diyor ki bir benzin getiririm diyor.
Kapı.
Ben diyorum ki ne yapacaksın, yakacaksın mı diyorum. Çıkarır benzin diyor süngerle.
Kapılar değil ya, bunlar su yumuşatır.
Evet.
Şu camlarda olan var ya, bak şöyle lekeler görüyor musun?
He.
O yapışkan lekelerini şey çıkartmaz. Mıstık nereye gidiyor?
Arkadaşlar o yapışkan lekeleri için ben size bir gelmişken danışayım.
Gel bak.
Hani şu permatik gibi kazıyıcılar var ya, inşaat temizliğinde kullanılıyor. Onu kullanan var mı? Memnun kalan. Ben Trendyol'dan buldum onu, sepete ekledim. Şöyle permatik gibi ucu sivri kazıyormuşsun, hiçbir şey kalmıyormuş, bilmiyorum.
Şunları çıkarır mı?
Öyle diyorlar, bilmiyorum, ben kullanmadım. Hani aynen şunları çıkarırım arkadaşlar, o şey.
Yani bunları
Çıkarır diyorlar Ramazan.
kolonya, tiner, benzin onlar çıkarır.
Bilmiyorum, bakalım arkadaşlar bir yazın. O kazıyıcıyı siz biliyorsunuz.
Ha, gerek yok bence ya. Az ben tinerle bunları yumuşatırım, sen benzin silersin.
Şunlar büyükler uğraştırır işte ya.
Onlar da aynı.
He, ama çok güzel olmuş şimdiden var ya.
Maşallah diyelim arkadaşlar.
Buraya da spot alacağız.
Evet.
Çünkü avize alçak olur.
Yani çünkü zaten şu avize görevi görmüş Ramazan.
Yani şuraya falan gelir, o da gelip geçse kafamızı vurur.
Ay yok yok, senin bile aynen kafan değecek neredeyse. Yok avize olmaz burası. Böyle arkadaşlar, dediğim gibi bir maşallahınızı alırız arkadaşlar. Gerçekten uğraşılıyor. Mustafa Yiğit gel hadi, biz şimdi pazara gidiyoruz. Evde son durumlar budur. Bir şeyler oldukça ben size çekerim. Şu kapıyı örteyim ben, dur.
Evet, burada bir tane daha
Koy anneciğim, üzerine niye batırdın sen Mustafa Yiğit?
Anne, artık oraya burada yok ki.
Ay. Gitmiş mi? Gel.
O burada düşman var.
Evet. Eşim de güzel temizlemiş. En son geldiğimizde çok pislikti değil mi Ramazan?
İş bitmiyor ki pazar.
Bitmez.
Başlıyor yani.
Bitmez bitmez. Hadi gidelim.
Anne gel.
Üstünü ne yapmış ama? Bakalım.
Nereleri sürtünüyorsa. Hadi gidelim. Bir şey olmaz, çekiyor dışarı.
Gel çırpayım. Sen kitle. Yani şu görüntü bile iç açıcı hani. Pirket.
Ya Allah'ın işte yarım kaldı aslında. Bunun anahtar nerede?
He. Anahtar mı?
Hı?
Mustafa sende mi anahtar? Bu.
Ha.
Bana kim koydu ya? Sen mi verdin?
İşte almışsın soymuşsun yani cebine.
Allah Allah. Kafa gitti. İyi oldu Ramazan. Bu da bak sana. O kadar da kötü değil.
Ne?
Kapı diyorum iyi.
Bakın ne oğlum?
Şuralara da beyaz şey geldi mi güzel olur mesela. Çelik kapı gibi duruyor bak ileriden. De dediğim gibi çok iş var.
Burada bizimle gelsin mi babaya?
Olmaz.
Gelsin.
Mustafa şuralarda oynar artık. Salarım. <laughs> Abisiyle bisiklet neyim sürerler.
Burada.
Baba, burada pazara gidelim mi burada?
Tamam. Gidelim. Sen de gelecek misin burada? Kaç tane oğlum galiba.
Evet.
Niye ki?
Yaş
Keyifsiz mi? Nasıl zayıf ama ya.
Soğukta, soğuk su içiyor. Burada düzenli ekmek yok ama.
Ramazan getiriyor bazen artıklardan. O da işte bazen.
Ya her zaman gelemiyorsun ya.
İşte. İyi ya.
Al baba.
Çeşme de şuraya. Öyle işte arkadaşlar. Ne bileyim ben.
Gelsin gelsin burada baba.
Bahçeli evde çeşme şart. Bir motor yıkarsın. Hani bir
Bu saat var.
hortum atarsın. Balkonda bir şey yıkarsın.
Değil ya.
Evet.
Biber, domates.
Bize kızmaz.
Bunu çekersen kızma.
Bize kızmaz bu. Bu bizim köpeğimiz çünkü.
Evet arkadaşlar, eşim şöyle çiğ köfte ısmarlıyor bana. Canım istedi dedim. Canım isteyince de eşim durur mu duramaz.
Anne sana acı sana acı köfte yapayım mı acı?
Şimdi ben acı yiyemem.
Evde yeseydik daha iyiydi aslında.
Normal. Olsun ya. Şu arka tarafa geçtik arkadaşlar.
Bizim acı.
Hiç kimse yok. Burada da zaten iki masa var. Şu ön tarafta öğrenciler yiyor.
Mayı koyayım mı mayı?
Pazar alışverişimizi yaptık. Her şey nasıl pahalanmış ne Ramazan?
Bize iki tane. İki tane, üç tane mi?
Evet. İki tane.
İki.
Mustafa Yiğit yemez ki.
Buna da bir ılık su iste babası. Susadım diyor. Ramazan buna böyle lokmalık şekilde yaptırsan olur mu? Elinde yer misin? Lavaşın içine mi istiyorsun sen?
Orada çalışma orada sular giden sonra.
Aman yo yo. Evet arkadaşlar şöyle çiğ köftemiz geldi.
Benimki. Eğer ben, ben bitmedim sayıysa
Neyliymiş? Mısır, turşu.
Sarı yokmuş oğlum, kırmızı varmış sadece.
Aynen. Mustafa Yiğit'e de söyledik. Sadece çiğ köfte. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar şöyle pazardan geldik. Salatalık aldık.
sonra belki de ayrı.
Ee, muz aldık şöyle bir buçuk kilo.
Kedi aldık yarım kilo.
Benim için de iyi oluyor. Ne?
Kedi aldık yarım kilo.
Arkadaşlar bakar mısınız şunlara? Bu kedi e, mutfağın camını açık bırakmışsın ben. Ondan sonra mutfağın camından çıktı. Eşim de tuttu. Mustafa Yiğit de zaten kedi hastası. Böyle seviyorlar.
Evet. Çünkü bu bizim kedimiz. Bak yerine bak beyaz beyaz. Baba, baba.
Şöyle elma aldık arkadaşlar.
Hı.
Bu süt, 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 sütlü çikolata.
Kırmızı elma. Şöyle biber aldım. Tatlı. Toma domates aldım.
Evet.
Domates diyeceğim Ramazan. Tomato de.
Yaptırıp böyle bak resim.
Limon aldım. Şöyle mısır aldım. Eşimin canı istemiş mısırı.
Çekme. Çekme.
Şöyle ne aldım? Roka aldım. Biz rokayı seviyoruz şu günlerde.
Ya çekilir mi öyle? Ben senin canını yakayım mı? Yakma canını.
Çok güzel.
Bak böyle güzel güzel seveceksin.
Geçen hafta aldım iki demet. Hep yedik.
Yerine bak.
Hemen yedik.
Bak.
Görüyor musun?
Ha?
Patiyerini de sev.
Böyle güzel güzel.
Bir de Emir'e şöyle bot aldık arkadaşlar. Vallahi burada kar yok ama inanın o kadar soğuk, o kadar soğuk ki anlatamam.
Hı. Bak nasıl seviyor öyle sevdiğini.
Şöyle tüylü müylü bir Emir'e bot aldık değil mi?
Hı? Canını yakma böyle güzel güzel sev.
İnşallah iyi olur ya. Dur bakalım deneyelim.
Bu seni acım.
Bırak la.
Şunları bir yerleştireyim, üzerimi çıkarayım.
Hı hı.
Bizimkiler. Bakın.
Ya yapma öyle. Canını niye yakıyorsun? O zaman seni sevmez kedi. Seni gördü mü kaçar. Böyle güzel güzel seveceğim bak.
Ama hayır. Tırmanıyor.
Bak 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 bak. Nasıl.
Evet arkadaşlar, ertesi günden selamlar. Şöyle biz Emir'in okuluna gidiyoruz. Toplantısı var. Öğretmenimiz bizi bekliyor. on iki buçukta şöyle Emir'e öğle yemeği götürüyorum. Sabah beslenmesine normalde öğle yemeği de koyuyordum.
Anne bak ben değil mi?
Bugün koymadım, ben geleceğim dedim.
Değil mi?
Evet oğlum. Şöyle geldik. Eşim de çarşıda işleri var birkaç.
Bak anne.
Gel anneciğim gel gel.
Buyurun kaybı.
Ufak tefek işleri var. O da oraya çıkacaktı. Hiçbir iş yapamadım inanın. Kahvaltı bulaşığım falan duruyor. Artık toplantıdan çıkınca eve gideyim, evi toplayayım, yemek hazırlayayım. Eşim ben alırım Emir'i dedi okul çıkışı. Okul çıkışı rahatım yani. Yemeğimi de evi toplamadan yapacağım. Eşim gelir. Yani yemek hazır olsun. Anneciğim koy gel. O neydi?
Kedi evi.
Kedi eviymiş. Ay şurada bir güzel çiçekler vardı. Solmuş. Soğuk almış. Nasıl güzeldi. Gel annem gel, başkalarının eşyalarına şey yapmayalım.
Biraz erken geldik ya, olsun Emir'in öğle arasına yetişelim dedim. Tost yaptım. Yanına bir şeyler koydum. Tost istedi. Sa- sabahta ne yaptım? Sabahta sucuklu yumurtalı ekmek yaptım. Onu istedi. Bilmiyorum, inşallah yer. İnanın ne koyacağımızı şaşırdık. Anneciğim gel gel. Gel atalım. Elini keser onlar, gel.
Babası.
Şöyle Emir'in okuluna geldik. Bakalım toplantıda neler konuşulacak. Evet arkadaşlar, şöyle şipşak tiramisu yaptım. Bir saati mi aldı yani. Aslında ben arkadaşlar şuralarda sileyim. Havuçlu, cevizli, tarçınlı kek yapacaktım. Ben çok seviyorum o keki. Bizim ailede bir tek ben seviyorum o keki. Kendime özel yapacaktım, yiyecektim. Kalan da buzluğa atacaktım. Çocuklar sevmiyor. Tam yumurtayı kırdım, iki yumurtayı. Şekeri dökeceğim. Emir geldi. Anne tiramisu mu yapıyorsun dedi. Al işte orada e, annelik devreye girdi. Ben dedim havuçlu kek yapacağım dedim. Sonra dayanamadım. Vicdanım sızladı. İnanın böyle oldu yani gerçekten. E, tiramisu deyince Emir tiramisu'yu seviyor. Mustafa Yiğit de seviyor. Geri tiramisu'ya çevirdim. Yani annelik böyle bir şey arkadaşlar. Kendi sevdiğin bir şey bile yapamıyorsun. Hani fedakarlık gösteriyorsun. Şöyle kekini yaptım. Muhallebisini yaptım. En son kakaosunu serpiştirdim.
Anne.
Buzdolabına atacağım. Saat kaç? Saat sekize geliyor. Bir böyle yarım saat dinlendim. Çok güzel oluyor. Şu an çok sıcak.
Anne. Anne. Anne buna bayar tamam mı baş? Daha yeni mi bab yaptın ama ben çok yoruldum.
Öyle işte arkadaşlar. Şöyle bir tatlı keyfi yapalım dedim. Epeydir de yapmıyorum inanın. Epey oldu yapmayalı. Videomu da artık burada kapatayım arkadaşlar. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi evimiz her aşamada daha güzel oluyor. Pazar günü de fayansçı giriyor eve. Çok şükür Rabbime. Pazar günü başlayacak.
Aa!
Böyle böyle aşama aşama bitecek evimiz.
Kola içeceğiz.
Videomuzu kapatıyorum.
Aa.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.